Arkadaşlar, hissemiz BIST otuzun lokomotiflerinden ek, e, TÜPRAŞ olsun istedik. TÜPRAŞ ülkemizin en iyi, en güzide şirketlerinden bir tanesi ve Koç ailesine ait bir şirket. Yani son iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte de beklentilerinde çok üzerinde bir kar açıklamasına rağmen e, beklenilen hızdaki performansını yapmadı. Ama TÜPRAŞ'la ilgili şöyle bir analiz e, yapabilirim. Daha önceki analizlerimizde de bunu söyledik ve TÜPRAŞ'ta e, çok aşağıya geleceğini, TÜPRAŞ yüz altmış beş liradayken, yüz yetmiş liradayken söylediğimizde yüz yirmileri, yüz otuzları telaffuz ettiğimizde kimse bize inanmamıştı. Ama maalesef yüz yirmi lira, yüz otuz lira geldi mi? Evet, geldi. Şimdi herkesin anlayacağı bir dilde TÜPRAŞ hissesini, analizini anlatmak istiyorum sizlere. Hissemiz iki bin yirmi dört yılında arkadaşlar, yani şu zirve bölgesindeyken yüz seksen lira bölgesi olarak burası, yüz seksen lira bölgesindeyken iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında dolar bazlı beş kırk beş dolar ediyormuş. Bugün hisse yüz yetmiş iki lirada arkadaşlar, yüz yetmiş iki nokta yedi lirada. Dolar bazlı dört nokta yirmi bir dolar ediyor. Yani bir sene dört ay öncesindeki dolar bazlı hisseyle şimdinin arasındaki fiyat farkı bir nokta iki dolar. Yani hisse zararda arkadaşlar. Rakamsal olarak yüz seksen lira birbirine yüz yetmiş iki lira yaklaşmış olabilir. Ama dolar bazlı olarak bir nokta iki dolar zararda hisse. Hisseyi hiç karda olduğunu bahsetmeyelim. Sadece iki bin yirmi dört yılındaki zirve noktasındaki dolar fiyatı olarak önümüze koyalım. Dolar fiyatı olarak beş kırk beş dolar olarak kabul eder isek hissenin şu an iki yüz yirmi üç T L'de olması lazım. Yani bir yıl dört ay önceki fiyattan bahsediyoruz. Bir yıl dört aydan beri iki yüz yirmi üç dolarda olduğunu düşünelim. Hissenin hiç kar etmediğini düşünelim. Ama öyle olmadı.
beş nokta kırk beş dolardan bu hisse yüz seksen liralardan yüz yirmi lira, yüz on yedi liraya kadar düştü. E bu düşüşlerde düşüşlerin olacağını söylediğimizde birçok insan bize sitem etmişti. Şimdi yeni bir e, TÜPRAŞ hissesi analizini güncellemek istedim. Bu yapacağımız analizde de sitem edenler haliyle çıkacaktır arkadaşlar. Ama ben bunu teknik olarak, formasyon olarak sizlere anlatmak istiyorum. Beğenmeyen, hoşuna gitmeyen arkadaşlarım cevap vereceklerse teknik olarak, formasyon olarak cevap vermeleri gerekiyor. Bu şirket iyi, banka faizleri indiriliyor, enflasyon düşüyor, şirket kar açıkladı gibi boş laflar etmeyin arkadaşlar. Onlar genel ekonomiyle alakalı hususlar. Biz şirketin hissesini konuşuyoruz. Şirketi de konuşmuyoruz. Bakın. Eğer hissedeki beklentinin büyük ve yüksek olduğunu biliyoruz. O beklentinin gerçek olmuş mu, gerçekleri oluşturacak bir beklenti olmuş olsa idi, bir sene dört ay sonra bir nokta iki dolar fiyatı aşağıda olmazdı. Bir sene dört ay sonra beş kırk beş dolar değil yedi sekiz dolarda olması gerekirdi. Ama olmadı. Şimdi hissemizin güncel açıklamasını yapmaya çalışayım arkadaşlar. Hissemizde bakın şurada bir pembe bölüm var. Bir tane de şurada büyük bir tane pembe bölüm var. Bir tane de burada küçük var. Arkadaşlar omuz, baş, omuz. Yani burada bir oba formasyonu var. Oba formasyonunun üstünde bakın şurada bir üçgenimiz var. Simetrik üçgenimiz var. Oba formasyonu hisselerde, zirvelerde oluşur ve bir düşüş formasyonudur arkadaşlar. Simetrik üçgen bu da zirvelerde oluşur ya da diplerde oluşur. Diplerde çok nadir oluşur, toboların üzerinde oluşur. Zirvelerde genelde oboların üstünde oluşur. Bu da bir düşüş formasyonudur arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bu düşüş formasyonları varken hisse neden yukarı gidiyor? Bunu açıklayayım arkadaşlar. Hissenin günlük grafiğindeyiz. Haftalık grafiğine aldığımızda bakın burada bir filama var. Bu filamanın hedefi de iki yüz on bir iki yüz on iki lira arkadaşlar. Filama hedefi. Şimdi günlük grafikten bunu anlatacağım size. Oraya nasıl bizi piyasa yapıcı hangi formasyonlarla götürmeye çalışıyor?
Bakın arkadaşlar, obo formasyonu oluşurken birçok insanın obo formasyonu zirvelerde oluşur ve düşüş formasyonu olur. Doğrudur ama obo formasyonlarında birden bire düşüş olmaz. Sebebi şu. Oboyu oluştururken bakın şurada yeşille taralı bir bölüm var. Burası birinci dip. Burada yeşille taralı bir bölüm daha var. Burası da ikinci dip arkadaşlar. Obo oluşurken obo aynı zamanda ikili de dip oluşturur arkadaşlar. Şu anki oluşan ikili dibin bir de yükselişi olur arkadaşlar. Yukarıya hedefi verilir. Bu oluşumda yukarıya hedef verilir iken bakın şurada bir tane de düşen kamamız var içeride. Bu düşen kamamızın da hedefi burada yukarıda yüz seksen bir lira bölgesinde. İkili dibimizin hedefi yüz altmış iki yüz altmış üç lira bölgesinde. İkili dibimizi oluştururken haftalık formasyonu tamamlayabilmek için piyasa yapıcı burada bir tane bayrak oluşturdu arkadaşlar. Bu oluşturduğu bayraktaki bayrağın hedefi de yüz doksan sekiz yüz doksan dokuz lira, iki yüz lira düz diyelim arkadaşlar. Bayrağın oluşturduğu, oluştuğu tarih yeni arkadaşlar. on dokuz sekiz iki bin yirmi beşte oluştu. Ama OBO'nun oluştuğu tarih, bakın arkadaş, OBO'nun oluştuğu tarih yedi Mayıs iki bin yirmi beş. Yani bunun düşeceği yedi Mayıs iki bin yirmi beşten itibaren belli. Daha evveline gidelim. Bak buradaki birinci tepe, ikinci tepe arkadaşlar. Üçüncü tepe. Üç tepeyi oluşturdu, obo oluştu. Bir de düşen kaması var. Bu tepeler oluşmasaydı, bu düşen kama oluşmasaydı yukarıya doğru piyasa yapıcı hedef verebilirdi. Ama piyasa yapıcı dedi ki ben artık bu hissede en yukarıdaki verdiğim hedef iki yüz on iki lira. O da benim hesabıma göre diyor ki piyasa yapıcı beş kırk beş dolar. Yani bir buçuk sene sonra bir önceki zirveye hisseyi getirmeye çalışıyorum diyor. E peki sonrasında yukarısında hedef var mı? Yok arkadaşlar. Haftalık grafikte yok. Günlük grafikte yok. dört saatlik grafikte yok. Yakın tarihli küçük grafiklerde yok. Var diyen arkadaşım varsa bizi de aydınlatsın, bizi de bilgilendirsin. İşte bir günlük grafik önümüzde açık. Sevgili arkadaşlar, Hissemizde T L bazlı konuşur isek piyasa yapıcı testere bir biçimde hisseyi yüz yetmiş iki liradan yukarı aşağı hareketlerle yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz T L'ye getirecek. iki yüz T L ile iki yüz on iki T L arasına gider mi? Onu hep birlikte izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Peki iki yüz lira ile iki yüz on iki lira sonrasında hisse yukarı gidecek mi? Bana göre gitmeyecek arkadaşlar. Formasyon ortada ve düşüş başlayacak. Ve bu düşüşün miktarı öyle az da değil arkadaşlar. Ha, düşüş başlayacak derken yukarıdan aşağı paldır küldür paldır küldür gelecek değil. Borsadaki düşüşler zikzak şeklinde olur arkadaşlar. O zikzak şeklindeki olan düşüşlere örnek göstereyim. Örnek iki yüz lira bölgesinden düştü aşağıya. Tepkisi gelecek yukarıya. Düştü aşağıya. Düşüş noktası burası ise, tepki aldığı nokta burası ise, piyasa yapıcı tepkini aldığı noktanın tepesini ilk sattığı şu tepeyi yukarı geçirmez arkadaşlar. Düşüşler bu şekilde olur arkadaşlar. Yani bir tepe kendisinden sonraki oluşacak tepeden yüksek olmak zorunda. Düşüşler bu şekilde devam eder. TÜPRAŞ hissemizde de şu an düşüş rakamlarını telaffuz etmek istemiyorum arkadaşlar. Ama illa da bir rakam söylememi istiyorsanız ben iki yüz iki yüz on iki liranın üstünde TÜPRAŞ'ta bir hedef göremiyorum. Ama gördüğüm net bir şey var. O B O'nun boyun hizası yüz lira bölgesine kadar bu hissenin gösterdiğim şekilde testere yapmak suretiyle düşeceğini düşünürüm ve teknik de bana bunu bu şekilde anlatıyor. Sevgili arkadaşlar, bu benim şahsi fikrimdir. Şahsi düşüncelerimdir. Kendime aldığım bir nottur. Ben iki yüz liradan itibaren TÜPRAŞ'ta kenara çekilirim. iki yüz liradan sonra TÜPRAŞ isterse uzaya gitsin, beni ilgilendirmiyor. Çünkü piyasa yapıcılar iki yüz lira, iki yüz on iki liranın üstünde hiçbir şekilde hiçbir zaman diliminde yukarıya hedef vermiş değiller. Aksine oluşturdukları formasyonlarla aşağıya düşüş hedefleri vermiş durumdalar. Bu suretle ben Stop olurum, çekilirim kenara, izlerim. Ben böyle söyledim diye benim söylediğimi de tam dikkate alıp inanmayın arkadaşlar. Burası sosyal medya mecrası. Sizler de bu işi biliyor dediğiniz, bu işte iyi dediğiniz, anlıyor dediğiniz kim varsa çevrenizde ya da kime takip ediyorsanız, kime abone iseniz, kime para veriyor iseniz gidin benim söylediklerimi sorun arkadaşlar. Alacağınız cevap size tatmin edecek bir cevap olsun ki teknik olarak anlatsınlar. Ayrıntılı olarak anlatsınlar. Formasyon olarak anlatsınlar. Para sizin paranız. Kaybedecek olan da sizsiniz, kazanacak olan da sizsiniz. Son zamanlarda özellikle ne diyoruz? Temkinli olun, stoplu gidin, dikkatli gidin. Çünkü endeksin bu rakamlara gelmesi şu an teknik olarak bir miktar teknik dışına çıkıldı ve parayla gidiliyor. Endekste de bu düşüşler net gözüküyor. Diğer bazı hisselerde de net gözüküyor. İşte TÜPRAŞ'ın analizini yapmaya çalıştım. TÜPRAŞ'ın analizinde de net düşüşler görülüyor teknik olarak. Bu benim tekniğim, benim anlatımım. Sizler de araştırın. Doğru kararı vereceğinize inanıyorum. Ben küçük yatırımcıyım ve hiçbir küçük yatırımcının para kaybetmesini istemem. Evvela paramızı korumasını bilmeliyiz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.